Herkese merhabalar. Ee, şu anda arkamda A M D Ryzen bin yedi yüzün incelemesinin montajlarını yapıyorum. Ee, işim biraz uzun sürecek, biraz beklemek zorundayım. O yüzden de biraz boş durmayayım dedim de ve bu anda sizin için şöyle güzel bir video hazırlayayım dedim. Ee, bugün yine bir popüler bilim konusunu işleyeceğiz. Ee, bana çokça so-, çokça sorulmuş bir sorunun cevabını vereceğim bugün. Bana bu soru çok geliyor. Biraz nükleer silahlardan bahseder misin? İşte bu atom bombası nedir? Hidrojen bombası nedir? İşte bu nötron bombası nedir? Bu tarz şeyler çok merak ediliyor. Ben de hazır vaktim var ve bugün boş geçmesini istemiyorum. O yüzden de bugünkü konumuz nükleer silahlar. Çeşitleri nelerdir, yapıları nelerdir, özellikleri nelerdir? Size bunları anlatacağım. Ee, nükleer silahlar için en basit tanım şudur. İnsanlığın yarattığı en aşağılık, en korkunç, en iğrenç silahlardır. Ee, atomun yapısının dışarıdan müdahaleyle bozulması sonucu ortaya çıkan reaksiyonun yıkım ve ölüm yaratması bildiğiniz atom bombası ya da nükleer bomba dediğimiz şeyi oluşturur. Bu nükleer bomba kavramı aslında ilk defa on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıktı. Fakat ete kemiğe bürünmesi ikinci Dünya Savaşı yıllarına denk geldi. Ve bildiğimiz kadarıyla atom bombası ile ilgili ilk çalışmaları otuzlu yılların sonunda Nazi Almanyası başlattı. Daha sonra Amerika bin dokuz yüz kırk iki yılında Manhattan Projesi ile bu yarışa katıldı ve Temmuz bin dokuz yüz kırk beş yılında dünyanın ilk atom bombası denemesi yapıldı. Amerika'nın Nevada çölünde yapıldı. Arkasından da biliyorsunuz altı Ağustos'ta önce Hiroşima, iki gün sonra da Nagasaki'ye atom bombaları atıldı. Ve bu bombaların sonucunda günümüze kadar toplamda iki milyona yakın insan öldü. Toplam süreci hesaba katarsak öldü. Allah'tan o günden beri kimse atom bombası patlatmadı ama bu patlamayacağı anlamına da gelmiyor. Ee, o yüzden bu konu hala gündemi işgal etmeye devam ediyor. Çünkü dünyada bir sürü atom bombası sahibi ülke var, nükleer silah sahibi ülke var. Ve maalesef bu silahlar geliştirilmeye devam da ediliyor. Sanki elimizdeki yetmiyormuş gibi daha ölümcüllerini de geliştirmeye devam ediyoruz maalesef insanlık olarak. Temel olarak üç tip nükleer silah vardır. Bunlardan birincisi ki herkesin bildiği atom bombaları, ikincisi hidrojen bombası ya da termonükleer bomba, üçüncüsü de nötron bombasıdır. Ben önce nükleer bombadan yani atom bombasından başlamak istiyorum. Çünkü en yaygın kullanılanı ve kullanılmışı da odur. E, atom bombası fisyon ilkesine göre de çalışır. Bakın bu çok karıştırılan bir şey. Fizyonla füzyon çok karıştırılıyor. Füzyon ayrı bir şey. Ben füzyonu birazdan bahsedeceğim. Atom bombası fisyon ilkesine göre çalışır. Nasıl bir ilkedir bu? Şöyledir. Atom bombalarında yakıt olarak zenginleştirilmiş uranyum veya tercihen plütonyum kullanılır. Plütonyum daha yaygın kullanılır çünkü plütonyum nükleer santrallerde kolayca üretilebiliyor. Tabii görece kolay olarak üretilebiliyor ve plütonyum bulmak uranyum bulmaktan çok daha kolay. Burada mekanizma fisyon ilkesine göre dayanıyor. Biliyorsunuz ki plütonyum, uranyum gibi elementler radyoaktif elementlerdir. Bunlar kararsız elementlerdir. Bunlar kütleleri çok büyük atomlar oldukları için sürekli etraflarına parçacık yayarlar ve bir arada durmaları da çok kolay değildir. Basit bir etkiyle bir anda reaksiyona girebilirler.
Atom bombasında plütonyum elementine yüksek sıcaklıkta yüksek sıcaklıkta basınç uygulanır. Bu basıncın etkisiyle plütonyumun atomları kararlılıklarını kaybederler ve parçalanmaya başlarlar. Bu parçalanma zincirleme ve reaksiyon oluşturur ve bu da bir televizyonda, filmlerde gördüğümüz o meşhur patlamayı ve o meşhur mantar bulutunu ortaya çıkartır. Dediğim gibi ilk defa bin dokuz yüz kırk beş yılında kullanıldı. Fakat o günden itibaren atom bombaları geliştirilmeye devam ediyor. Yanlış hatırlamıyorsam Hiroşima'ya atılan atom bombası on üç ya da on beş kiloton gücündeyken günümüzde yüz elli iki yüz kiloton gücünde atom bombaları yapılabiliyor. Ki burada şu kiloton meselesini de bir açalım. bir kiloton bir ton dinamitin patlama gücüne eşittir arkadaşlar. Yani on üç kilotonluk bir atom bombası on üç bin ton dinamitin patlama gücüne eşittir. Ki zaten bildiğiniz gibi ortalama bir atom bombası bir şehri yok edebilir. Günümüzde bunun çok daha geliştirilmiş versiyonları vardır ve birçok ülkede de bulunur. Peki bugün dünyada kimler atom bombasına sahip? Sırasıyla sayayım. Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri, tabii ki Rusya, tabii ki Çin. Bunun dışında Kuzey Kore, Hindistan, Pakistan, ee, Fransa ve İngiltere. Bunlar dışında İsrail'in de atom bombası olduğu biliniyor. İsrail atom bombası olduğunu şiddetle reddetmesine rağmen herkes İsrail'in elinde yaklaşık kırk elli civarı nükleer savaş başlığı olduğunu biliyor. Orası da ayrı bir konu. Şimdi siz bu noktada muhakkak şunu soracaksınız. Ben şu soruyu baştan size bir iki cevabını vereyim. İşte Türkiye'nin atom bombası var mı? Türkiye'nin atom bombası yok. Ama Türkiye'nin atom bombası üretebilme kapasitesi var. Türkiye bundan elli altmış yıl önce NATO'nun desteğiyle atom bombası üretme teknolojisini elde etti. Türkiye atom bombasına sahip değil ama bu bombayı üretebilecek altyapıya sahip ülkelerden biri. Hatta bundan birkaç yıl önce e, Uluslararası Atom Ajansı'nın bir raporu, yanlış hatırlamıyorsam orada okuduğum kadarıyla Türkiye zorunluluk hissettiği durumda bir yıl içerisinde yaklaşık bir düzine nükleer savaş başlığını üretebilecek teknoloji ve altyapıya sahip. Yani bizde atom bombası yok ama gerektiğinde yapabiliriz. Mesela İran şu anda daha bu aşamaya gelmek için uğraşıyor ve daha önünde on yılları var. Fakat biz bu aşamayı çoktan bundan yaklaşık bin dokuz yüz elli ile altmışlı yıllarda aştık. Bizde atom bombası yok ama istersek yaparız. Ki inşallah yapmayız. Dediğim gibi oldukça yaygındır atom bombası. Dünyada aşağı yukarı on beş bin civarı savaş başlığı olduğu iddia ediliyor. Tabii kesin rakamlar yok. Bu rakamlar tamamıyla hükümetlerin bildirdikleriyle alakalıdır. Yani adam bende bin tane vardır der, meğerse üç bin tane vardır. Hiç belli olmaz. Atom bombalarının olayı budur. İkinci sırada hidrojen bombaları ya da diğer adıyla termonükleer bombalar vardır. Termonükleer bombalar ya da biz hidrojenden gidelim. Hidrojen bombası atom bombasından çok ters bir mekanizmayla çalışır. Atom bombasını aktif edebilmek için uranyum çekirdeklerini parçalamanız gerekir ya da plütonyum çekirdeklerini. Hidrojen bombasında bunun tam tersini yaparsınız. Yani füzyon yaparsınız. Hidrojen çekirdekleri kaynaştırırsınız, döteryuma ya da helyuma çevirirsiniz. Füzyon, fizyondan çok daha güçlü bir reaksiyon ortaya çıkar ki ortalama olarak bir hidrojen bombası standart bir atom bombasından aşağı yukarı bin ile üç bin kat arası daha güçlüdür.
O kadar güçlüdür ki hidrojen bombası. Şöyle tarif edeyim size. Bir hidrojen bombasını patlatabilmek için sizin önce bir atom bombası patlatmanız lazım. Yani atom bombası hidrojen bombasının tetiğidir sadece. Aklınızda daha bir resim oluşması bakımından size şöyle bir örnek vereyim. Bugün bir atom bombasıyla Ankara büyüklüğünde bir şehri yok edebilirsiniz. Evet, bir atom bombası Ankara'yı yok edebilir. Bir hidrojen bombası ise bütün İç Anadolu bölgesini yok edebilir. Hidrojen bombasıyla ortalama büyüklükteki bir ülkeyi yok edebilirsiniz. İnanılmaz derecede güçlü, inanılmaz derecede ölümcül, inanılmaz derecede tehlikeli bir silahtır. Peki kimlerde hidrojen bombası var? Ee, bin dokuz yüz ellili yıllarda ilk hidrojen bombasını geliştiren ve bunu bin dokuz yüz elli üçte yanlış hatırlamıyorsam Bikini Adaları'nda test eden Amerika Birleşik Devletleri var. Bunun dışında Rusya'nın da hidrojen bombası olduğu biliniyor. Çin'in de hidrojen bombası olduğu iddia ediliyor. Çin hükümeti hiçbir zaman hidrojen bombası olduğunu kabul etmedi. Ama bazı kaynaklar Çin'in de hidrojen bombası olduğunu iddia ediyor. Oldukça ölümcül ve oldukça tehlikeli bir silahtır hidrojen bombası ve daha kötü tarafı da hani yakıt olarak plütonyum ya da uranyum elde etmenize de gerek yok. Normal hidrojeni kullanabilirsiniz. Tabii başlangıçta bir atom bombasının olması şartıyla. Sadece şu güne kadar test amaçlı kullanıldı ve umarız hiçbir şekilde gerçek dünyada kullanılmaz. Çünkü hidrojen bombasının şakası yoktur. Atom bombasından binlerce kat daha güçlü bir şeyden bahsediyoruz. Yani yer küreye delik açabilecek bir patlayıcıdan bahsediyoruz burada. Üçüncü sırada ise nötron bombası vardır. Ben dahil, yani ben değil de ben de bu fikre katılıyorum, onu belirtmek istedim. Birçok otoriteye göre nötron bombası insanlığın geliştirdiği en adi, en aşağılık, en iğrenç silahtır. Nötron bombası da füzyon prensibiyle çalışır. Ama hidrojen bombasındaki gibi binlerce kilometre karelik alanı yakıp yıkmaz nötron bombaları. Nötron bombaları patladıklarında etraflarına çok yüksek enerji yüküne sahip katrilyon kere katrilyon kere katrilyon nötron yayımı yapar. Yine füzyon prensibiyle bomba patlar ama bu bombanın patlama etkisi yıkıcı değildir. Yani sizin birkaç sokak ötenizde bir nötron bombası patlasa siz en fazla sesini duyarsınız. Yani camlarınız bile kırılmaz. Fakat nötron bombası aslında bir genetik silahtır. Aslında bir süper kanser silahıdır. Nötron bombası patladığında etrafına az önce dediğim gibi çok yoğun miktarlarda nötron saçmaya başlar. E bu nötron doğal olarak çevredeki insan gibi ya da diğer canlıların D N A zincirlerini paramparça eder. Siz ilk bomba patladıktan sonra ne oluyor ya dersiniz. Ama birkaç dakika sonra mideniz bulanmaya başlar. Başınız dönmeye başlar. Şuursuz şekilde kusmaya başlarsınız. İshal olursunuz. Yüzünüzde, cildinizde, her yerinizde yaralar oluşmaya başlar. Ve patlamanın merkezine olan yakınlığınız, yaşınız ve cinsiyetinize göre ölmeniz yaklaşık olarak on iki saatte iki hafta arasında değişir. Nötron bombası genellikle tahrip edilmek istenmeyen kritik bölgelere atılır. Kritik şehirlere ya da kritik tesislere atılır. Bombayı atarsınız. Ortalama olarak üç dört gün içinde oradaki herkes ölür, bütün canlılar ölür. Bir hafta sonra, hatta bir haftaya bile gerek yok. İki gün sonra askerlerinizi, tanklarınızı, bütün silahlarınızı o şehre elini kolunu sallayarak sokabilirsiniz.
Dediğim gibi nötron bombası gerçekten çok iğrenç bir silah. Tamamıyla öldürme odaklı. Her şeyi öldürüp yok etme odaklı bir silahtır. Peki nötron bombası teknolojisine kimler sahip? Bu silahı ilk başta Rusların geliştirildiği iddia ediliyor ama aslında bu işin kaynağı yine Amerika Birleşik Devletleri. Yani dünyanın demokrasi bekçisi Amerika'nın en ölümcül silahları geliştirmesi son derece ironik bir durum. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Çin. Tabii ki Çin yine nötron bombası teknolojisine sahip olduğunu iddia etmiyor ama olduğu biliniyor. E, nötron bombasının başka ülkelerde de olduğu ve sıklıkla kullanıldığı da iddialar arasında. Çünkü arkasında çok fazla radyoaktif iz bırakmadığı için patlamanın gerçekleştiği yere bir ay sonra gittiğinizde bir kanıt bulamıyorsunuz. Yani bununla ilgili birçok iddia var. Japonların da nötron bombası olduğu iddia ediliyor. E, Almanların da nötron bombası olduğu iddia ediliyor. Hatta geçtiğimiz haftalarda ya da geçtiğimiz aylarda Suudi Arabistan'ın Yemen'deki savaşı, Yemen'deki Yemen'deki bazı tesislerde bazı sivil yerleşimlerin üzerinde nötron bombası kullanıldığı da iddia ediliyor. Evet, bilmeyenlerinize söyleyeyim. Şu anda Yemen Suudi Arabistan işgali altında. Bizim haber kanalları pek böyle şeylerden bahsetmezler. Bu bombanın kullanıldığı iddia ediliyor. Ama dediğim gibi arkasında fazla iz bırakmadığı için ne kadar kullanılmış, ne kadar kullanılmamış, doğru mu yanlış mı bunları bilmiyoruz. Dediğimiz gibi insanoğlu gerçekten öldürmek konusunda çok kabiliyetli bir yaratık. Bazen böyle bilim kurgu filmlerini bilirsiniz. Uzaylılar dünyayı işgal eder, işte insanlığı yok etmeye çalışırlar falan filan. Ben böyle filmleri izlediğim zaman arkadaşlara hep şunu da söylerim. Ya hiç merak etmeyin. Bence bu evrende öldürmek ve yok etmek konusunda hiçbir tür insanın eline su dökemez. Kesinlikle su dökemez. O yüzden tillahı gelsin hiç fark etmez. En fazla bir hafta içerisinde biz o uzaylıları da yok etmenin bir yolunu buluruz. Çünkü gerçekten insan öldürmek konusunda tam bir deha. Peki burada durdu mu insanlık? Hani hidrojen bombasını yaptık, nötron bombasını yaptık. Burada durduk mu? Hayır, burada durmadık. Daha kötüsünü geliştiriyoruz. Daha ölümcülünü ve çok daha tehlikelisini geliştiriyoruz. Bu silah henüz var olmadığından, henüz yapılmadığından ki bildiğimiz kadarıyla onu bu sınıflandırmaya sokamıyorum. Ama bugün gelişmiş ülkelerin e, üzerine çalıştığı gizli bir projeleri daha var. Antimadde bombası. Antimadde bombası şu güne kadar yapılmışlardan kat be kat daha güçlü. Hatta bazı bilim insanlarına göre antimadde bombaları ileride gelişmiş versiyonları yapılırsa gezegen boyutundaki devasa gök cisimleri bile yok edebilecek kadar güçlü olacak. Peki antimadde bombası nedir? Şöyle anlatayım size. Şimdi bizim biz ve gördüğümüz bütün evren atomlardan, yani maddeden oluşuyor. Ve hepsinin ortak özelliği şudur. Çekirdeklerindeki protonlar pozitif yüklüdür. Etraflarına dönen elektrik elektronlar da negatif yüklüdür. Bu bizim bildiğimiz standart maddedir. Fakat bunun dışında antimadde diye bir şey daha var. Antimadde bizim bildiğimiz maddenin tam tersidir. Onun protonları negatif yüklüdür, elektronları da pozitif yüklüdür.
Şimdi size basit bir örnek vermem gerekirse, mesela nasıl bir örnek veririm? Bir saniye. Antimadde bombasını ya da antimaddeyi size örnek göstermem gerekirse şöyle iki tane bozuk para kullanmak istiyorum. Bunların ikisi de on kuruş. Farz edelim ki bu on kuruş bildiğimiz saf metalden yapılmış bir on kuruş olsun. Bunun antimadde versiyonu da tıpatıp ona benzer. Görünüşü, her şey onunla aynıdır. Fakat aralarındaki fark şudur. Bu bizim bildiğimiz maddeden oluşmuştur. Bildiğimiz enerji yüküne sahiptir. Hani pozitif yüklü protonlar, negatif yüklü elektronlar. Antimadde bozuk paramız da bunun tamamıyla zıttıdır. Aynadaki yansıması gibidir. Görünüşleri birebir aynıdır. Her şekilde aynıdırlar. Ama eğer antimadde parasıyla madde parayı birleştirmeye çalışırsak elveda İstanbul. Madde ve antimadde birbirleriyle temas ettikleri an birbirlerini yok ederler ve saf enerjiye dönüşürler. Bu o kadar güçlü bir reaksiyon ortaya çıkartır ki kullandığınız antimaddenin miktarına göre bir mahalleyi de yok edebilirsiniz ya da ay büyüklüğündeki bir gezegeni de yok edebilirsiniz. Yani bu kadar ölümcül ve yıkıcı bir silah. Allah'tan dünyada antimadde bulmak o kadar kolay değil. Hatta evrende antimaddeyi bulmak çok kolay değil. Bizim gözlemleyebildiğimiz evrende antimadde pek fazla bulunmuyor. Fakat antimadde yapılabiliyor. Nerede yapılabiliyor? Mesela İsviçre'deki meşhur CERN'de, oradaki büyük hadron çarpıştırıcısında atomik seviyelerde de olsa antimadde üretilebiliyor. Yani bu teknoloji mümkün. Ve bazı devletlerin ise bu tarz bilimsel araştırmaları fonlamasının asıl amacı olarak da yeteri miktarda antimadde üretme çabası olduğu biliniyor. Eğer günün birinde Amerikalılar, Ruslar ya da Çinliler ciddi miktarlarda antimadde üretirse, ki biz bu ciddi miktarlar derken birkaç yüz gramdan bahsediyoruz. bir gramdan iki gramdan bahsediyoruz. İşte o zaman en ölümcül silaha sahip olacaklar. Hatta bununla ilgili bir makale daha okumuştum ben. Ee, bir kilo ağırlığındaki antihidrojeni ya da işte antimetali diyelim. bir kilo ağırlığındaki antimadde, metal ya da işte hidrojen yapabilmeyi başarırsanız ve bunu bir bombada kullanmayı başarırsanız aşağı yukarı Teksas eyaleti büyüklüğünde bir yeri yok edebilirsiniz. Düşünsenize, bir avuç metalle dünyadaki altmış yetmiş ülkeden daha büyük bir eyaleti havaya uçurabiliyorsunuz. Ne kadar korkunç ve ne kadar güçlü bir silah olduğunu siz artık hayal edin. Baştan da dediğim gibi, az önce de dediğim gibi gerçekten konu yok etmekse insan ırkının üzerine kimsenin çıkabileceğini zannetmiyorum. Bu konuda çok başarılıyız. Yaşatmakta ne kadar kötüysek öldürmekte de o kadar başarılıyız. Gördüğünüz gibi atom bombası yaptık, yetmedi. Hidrojen bombası yaptık, yetmedi. Nötron bombası yaptık, o da yetmedi. Şimdi işimiz gücümüz yokmuş gibi antimadde bombasını yapıyoruz. Ki bakalım onu ileride kime karşı kullanacağız, neye karşı kullanacağız? Çünkü ben de bir insan olarak <laughs> mensubu olduğum ırkı tanıyorsam o silah çıktı mı illa patlar. Ama kime patlayacak? İnşallah bize patlamaz. İnşallah bu gezegende patlamaz. Çünkü antimadde bombası patladığı zaman sadece elin Amerikalısı ölmeyeceğiz. Hepimiz komple öleceğiz.
Neyse, bugünlük konumuz bu kadar. Herkese mavi ekransız günler diliyorum. Ee, no nuke diyorum. <laughs> Silah anlamında no nuke diyorum. Ee, beğenirseniz abone olun. Beğenirseniz like atın. Beğenseniz de beğenmeseniz de yorum yapın. O yapıcı eleştirileriniz benim için gerçekten çok önemli. Ee, bana sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Twitter'dan ulaşabilirsiniz. Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Adreslerin hepsi aşağıda. Bilgisayar bilişim konularında yardıma ihtiyaç duyarsanız sizi Donanımcı Baba forumuna beklerim. Onun da adresini aşağı yaptım, yazdım. Orada benden daha bilgili, benden daha tecrübeli arkadaşlar var. Size seve seve yardımcı olacaklardır. Uzatmayalım daha fazla. Nükleersiz ve mavi ekransız günler diliyorum. İyi günler.